Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün on iki bin T L'lik bir kasayla en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. Bugün yedi bin T L'lik bir alımla başlayacağım. Daha sonrasında da bakalım bu kasayı nereye kadar çıkaracağız hep beraber göreceğiz. Canlar, ciğerler. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen bir gün geriden izliyor olacaksınız canlar. Yani şu an yapmaya çalıştığım şey tamamen canlı yayın için bir kasa toplama çalışması denilebilir canolar. O yüzden bakacağız, göreceğiz diyebiliriz. Bakalım kasamızı toplayıp yerine koyabileceğiz mi yoksa <laughs> batıp çıkacağız mı? Bakacağız. Ya fena değil bu ay oyunlar ama hata kaldırmıyor bir tık. Yani bakalım güzel olacak diye umuyorum. Ay başı olduğundan mütevellit midir bilmiyorum. Oyunlar fena değildi. Ay. Ananın nikahı. Ya senin yapacağın işe he. Geri zekalı. İki spin üst üste elli x ya. Şaka mısın oğlum be? Ya bir de zarar yazarsa var ya harbi kafayı ye kanka şimdi ya. Ya harbiden zarar yazdı. Rezil başladık abi. Sinir stres dolu başladık şu an. Cano bu arada videolarımı izlemekten keyif alıyorsan lütfen şimdi ekranını küçültüp videoya bir beğeni bırakmayı unutma kankam. Ve unutmadan şunu da ekleyeyim. Her cumartesi, pazar ve pazartesi günleri saat on birde yayındayım. Yani bu da demek oluyor ki siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen on birde yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum canlar ciğerler. Teşekkür ederim. Yani nasıl haberdar olacağım falan diyorsanız da yorumlar kısmına Cano, Telegram, Discord vesaire vesaire bunların hepsini sabitledim. Oradan da direkt olarak katılabilirsiniz. Oralardan da direkt link olarak paylaşım yapıyoruz. Tıklayıp gelebilirsiniz canlı yayınlara. Dedik dedik de batıyoruz Cano be. Kalp lan lan kalp lan. Neyse güzel. En azından bir money back beşte uzatma verdi. Belki bir şeyler yapar da toparlar. Bakalım. Buraya ne akar biliyor musun? Buraya ne akar biliyor musun? Buraya bir kalp kombosu akar Cano. Güzelim. Hiç oynayacak gibi de durmuyor be. Vallahi çok rezil ilerliyor şu an. Ay ay. Money back verdi, durdu oyun. Gene elli geldi de devamı. Devamı yok ki. sekiz K bette üç iki yüz alıyoruz ya elli x'e. Vallahi sıkıntılı. Açar mı acaba ya? Böyleyse oynanmaz çünkü şu an ki. Geri ana kasayı yerine koydu sadece. Kar yok. yedi yüz lira karımız. dokuzla devam.
Niye böyle yapıyor bana? Bilmiyorum ki, artık galiba beni sevmiyor ya. Gal- galiba artık aramız bozuldu. Ama ben nerelere gidem oy. Dede oynasam dede ayrı rezil. Diğerleri de sen ayrı rezil. Yani bilmiyorum, benim adam akıllı, yani bu şahsi bir şey tabii de benim adam akıllı ödeme alabildiğim tek oyun bu. Belli daha geldi. Üzüm üzüm de ver yavrum buraya. Güzelsin. Oy dur dur dur, combo bitmiyor. Güzel. Lan yeşil jelibon. Yeşil gelecek jelibon şimdi. Erik de olur bir parti daha. Güzel. Karpuz. Ya jelibon şimdi. At lan şuraya bir jelibon. Ay kalp de yukarıdaydı. Neyse güzel güzel. Güzel. <laughs> Güzel. Oğlum bu nasıl bir komboymuş? Aynı sembollerden ikiye üçer geldi lan. Çiçek gibi. Güzel. Yendi babacığım. Yendi babacığım. Güzel, beş yüz atma da verdi. altmış beş yetmişe falan doğru gidiyor. Güzel. Olur. Artı hala daha on tane de spinimiz var kanka. Her türlü iş yaparız şu an. Her türlü çalışır. Boş dönmemen lazım ama be. Burayı biraz daha kar. Yani herhalde daha oynamayacak muhtemelen. Doyum noktası buydu sanırım. Olur ama güzel oldu ya. altmış beş K çiçek. İstediğimiz yere getirdik aslında. Ama bir tık daha devam edebiliriz. Bir tık daha uzatabiliriz bu oyunu. altmış altı K'dayız. Şöyle bir tık büyütelim. Kardan düşerek şöyle bir tık daha uzatabiliriz. Hala elli altımız var kasada. Şu alımın gidişatına göre bir alt taban belirleyelim. O, ona göre de oynayalım. Ya da bir hedef koyalım. Bir şey yapalım. Bakalım. Ya bu el oynamayabilir ama. Çünkü iyi ödediği ellerden sonra genelde ödemez. Ama belli de olmaz. Yeşil atsan şuraya ya da bir tane büyük çarpan güzel olurdu da neyse. Olabiliyor böyle şeyler. Yaşanıyor abi. Mavi lazım. Karpuz lazım. Güzel. At iki mavi. Tamam neyse olur. on iki çarpan daha iyi kar getirir, okey. Galiba Moneyback'e yürüyecek ya burası. Fazlası olmayacak gibi duruyor. Yani. Oyna bakalım aslan. Genelli geldi. Güzel. Semboller de patladı, olur. Olur oğlum. Güzel. Bir kasa miktarımız kadar da şuradan koyduk kankam. Total kasamız yetmiş altı. Güzel. Olur. Yendi. Güzel ya. Tamam, yayının yayının meblağını çıkardık kankam. Sıkıntı yok. Şimdi seksen yapar mısın peki burayı? Uzatma geldi. Galiba yapar. Üstünü bile yapabilir hatta. doksan yüz bile olabilir. Uzatmanın randımanına bağlı. Ama genelde son saniyelerde gelen uzatmalar işe yarıyor. Güzel, iki bin şuradan. Bakalım bugün yanıltmazsa bizi güzel şeyler olur diye tahmin ediyorum.
Ha, oynamayacak gibi ama sekseni bulduk. Tamam, okey. Tamam, seksenimiz var kanka. Bir alım daha yapabiliriz. Şöyle bir on iki yapalım. altmış sekizimiz var. iki en kötü bir geri dönüşü olur kanka bunun bize. yetmiş falan alt tabanımız olsun. yetmişin altına düşürmeyelim. Ezmeyelim kasayı. Hazır toplamışken yetmiş alt taban olarak devam edelim. Öderse yüklenelim. Ödemezse kaçalım. Dön bakalım. Yani kanka ödemeyecek muhtemelen ya. Muhtemelen zor. Zor aynen. Kaçalım yavrum, kaçalım ya. Kaçalım kankacığım. Yok olmaz. Cano, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Akşam saat on birde canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.